Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de çok güzel bir kayanın dibine geldim. Çok eski tarihli bir yer. Üstünde neler var arkadaşlar? Birlikte bakalım. Bugün de hava çok güzel. Bu güzel havayı değerlendirip siz sevgili dostlarıma güzel güzel videolar yapmak istiyorum. Bakalım arkadaşlar, gezelim. Buralarda neler görebiliriz? Burası arkadaşlar tuzaklı bir bölge. Bakın arkadaşlar, bu gibi kayalar tuzaklıdır. Bu parça parça olan büyük kaya, eskide insanlar tabi buraları hazinesi saklarken buralara çok büyük tuzaklar kurarlardı. Burası da parça parça olan bir yer olduğu için bakalım etrafında müzelikler, girişler, kasalar neler var arkadaşlar. Birlikte bakalım. Ve yerde de çok güzel değişik taş türleri var arkadaşlar. Çok harika bir parlayan bir taş. Artık ne tür taşlar bunlar bilemiyorum ama bunları bilen arkadaşlar var. Evet, gezelim bakalım. Neler görebiliriz buralarda. Tabii çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu gibi yerler dediğim gibi bakın çok tuzaklı gerçek bir kaya arkadaşlar. Buraların tuzağı da çok tehlikeli olur. Bu taşlar arkadaşlar domino taşları gibi. Bir tanesini elleseniz şu gördüğünüz yüzlerce ton kayalar aşağı gelir arkadaşlar. Bu arka tarafında neler var? Çok büyük bir çalı var arkadaşlar burada. Buraya girmek biraz zor ama şu yan taraflarında bir giriş var mı diye bakıyorum. Evet, gezelim bakalım.
Hemen şurada bir yukarıda bir silüet var arkadaşlar. Bakın bir insan kafası gibi. Bakın şöyle bir insan silüeti, bir işaret gibi. Baktığı yön arkadaşlar hemen şu karşıki dağlara bakıyor. Her tarafını göstereyim sizlere. O kadar net bir işaret ki arkadaşlar. Bakın hemen yakından göstermeye çalışayım. Evet, hemen bu kayanın ortasında bir giriş var. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar ince bir ayar yapılmış ki yani şu taşlardan herhangi birisini ellediğinizde, şurayı açmaya çalıştığınızda gördüğünüz gibi taşlar domino taşları gibi arkadaşlar. Bu binlerce tonluk taşlar komple üstünüze gelir. Ama bu kayanın dibinde şu hemen insan silüeti gibi olan kayanın dibinde arkadaşlar çok güzel bir tane de küçük kasa var arkadaşlar. Bakın. Hemen göstermeye çalışayım. Burası da küçük bir kasa arkadaşlar. Hemen etrafını göstermeye çalışayım yakından. Bakın şöyle bir etrafını dönelim. Tabi burası da tuzaklı olabilir. Bu kayadan biraz bu tarafa doğru arkadaşlar ama burası da çok tehlikeli, tuzaklı olabilir. Çünkü bu kayanın komplesi tuzak. Bu gördüğünüz küçük kasaya da bir tuzak kurmuş olabilirler. Bakalım üstünde murç izleri falan var. Evet, her tarafını ayrıntısı göstereyim. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi en güzel kasamız burada. Tabi burası da tehlikeli. Burada bir çekiç kazma vurulduğunda burası da çok tehlikeli bir yere dönüşür arkadaşlar. Evet. Gezmemize devam edelim bakalım. Daha neler görebiliriz buralarda. Bu kayanın yan tarafına da gidelim.
Buralarda bir taş yığıntısı var. Burası da bu kayanın arka yüzü arkadaşlar ama güneş karşıdan vurduğu için şöyle bir alta girmeye başlayalım. Burası da ön yüzü. Burada da çok değişik kayalar var. Çok değişik girişler var. Arkadaşlar burayı zamanla tabi elden geçirmişler. Ne kadar tehlikeli olsa da burada yüzlerce kavim gelmiş geçmiş. Burası da o kayanın arka yüzü ama çok tehlikeli. Şurada bir tane taş bile, küçücük çakıl taşı bile elenirse şu komple taş yığıntısı üstünüze gelir. Ama altında da çok değişik güzel girişler var. Onları da sizlere göstermek istiyorum ama şu kayalara dikkat edip bakın arkadaşlar. Burada çok güzel girişler var. Bu kayanın altında. Buralar eski kasalar, müjdelikleri. Buraları almışlar. Şu yanında da belki bir müjdelik olabilir. Ama burayı gördüğünüz gibi açmışlar ve almışlar. Ve hemen yanında bir giriş daha var. Buralar da açılmış arkadaşlar zamanla. Evet. Gördüğünüz taş biraz daha dağılmış. Ön yüzünü biraz dağıtmışlar. Ne yazık ki arkadaşlar. Bakalım. Buralarda başka neler görebiliriz. Evet. Bakın şurada da bir şapka şeklinde bir kaya var ama oraya nasıl gidelim? Şu işlenmiş taşı önce bir göstereyim. Ve yan tarafa gidelim arkadaşlar. Bakın şu taş hemen düştü düşecek. Arkadaşlar burası gerçekten çok tuzaklı bir yer. Bakın hemen şurada bir eski oyma var. Artık burada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Ve şurası da kayanın girişi olabilme ihtimali var arkadaşlar. Bakalım birlikte. Bakın şurası. Ve üstü tekrar tuzaklı. Yani buranın her tarafına ayrı ayrı tuzak kurmuşlar. Ve hemen yanı başında bir yer daha var. Burası da bayağı tehlikeli bir yer.
Şu bütün şu büyük kayalar düştü düşecek arkadaşlar. Hemen sanki böyle bir ellenilmeyi bekliyor. Bir ucunu dokansanız kum yığıntısı gibi bu binlerce tonluk taşlar üstünüze gelir arkadaşlar. Ve burada da bir oyma var. Bakın bir set var arkadaşlar. Hemen şöyle görüyorsunuz. Taşa bir set verilmiş. Bir gider gibi. Hemen şu yan tarafa da bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu gibi videoları istiyorsanız kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bu gibi videolar her yerde devam etsin. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.